Herkese iyi günler. Ben Doktor Öğretim Üyesi Kadir Burak Akgün, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Göğüs Hastalıklarından. Amerikan Toraks Derneği'nin Ocak 2004'te yayınlanmış olan yetişkinlerde ARDS yönetiminde güncellemeler isimli bir kılavuzu oldu. Ondan bahsedeceğim. ARDS yani akut respiratuar distress sendromu alveoler hasar temelinde hayat tehdit edici bir durum. Akut hipoksemi ve bilateral infiltrasyonla karakterize. Biz bu sendromu yaklaşık 50 yıldır biliyoruz. Tanımı zaman içerisinde çok fazla değişikliğe uğramış. Ancak temel yaklaşım yani primer hastalığın tedavisiyle destek tedavisi süre gelmiş. Burada amaç progresyonu yani ileride oluşabilecek mortaliteyi ve sekele bağlı durumları önlemek. ARDS'yi sınıflandırırken FiO2-FiO2 oranına göre bir sınıflandırma yapıyoruz. Hafif, orta ve ciddi şekilde ARDS'yi ayırıyoruz ve rehberde zaten bu şekilde sınıflandırılmış. Rehber oluştururken literatür taraması yapılmış. Birçok randomize kontrol çalışma ve meta analiz gözden geçirilmiş. PICO yöntemiyle soru cevap oluşturulmuş. Kanıt düzeyleri sunulurken grade yöntemine göre yüksek, orta, düşük ve çok düşük şeklinde önerilerde bulunulmuş. Birinci sorumuz şu. ARDS hastalarında sistemik steroid verilir mi? Rehbere göre ARDS'te steroid önerilir. Ancak koşullu öneri ve orta derece kanıt kesinliğiyle beraber. ARDS'de proinflamatuar mediatör sentezi çok fazla. Biz steroidlerin antiinflamatuar etkisini kullanıyoruz burada. Bizim tecrübemiz sadece ARDS değil, eşlik eden pnömoni ve septik şokta da var. Bunun yanı sıra steroidlerin ciddi toplum kökenli pnömonide ve COVID-19'a bağlı tip 1 solunum yetmezliğinde de mortalite azalttı. Daha önceki çalışmalar gösterilmiş. 2790 hasta içeren 19 tane randomize kontrol çalışma gözden geçirilmiş ve steroid kullanımının mortalite azalttığı gösterilmiş. Bunun yanı sıra mekanik ventilatör süresini, hastane yatış süresini ve yoğun bakım süresini de azaltıyor steroid kullanımı. Peki yan etkileri? Ciddi hiperglisemi yapıyor, GİS kanamaya yol açabiliyor ve çok düşük kanıt düzeylerinde olsa nöromüsküler zayıflığa yol açabiliyor. Çalışma arasında steroidin dozajı, zamanlaması ve süresi çok heterojen. Bu yüzden net bir dozaj önerisi, süre önerisi sunulamamış. Steroidin yan etkileriyle ilgili bilgiler çok sınırlı kalmış. Bilhassa rehber enfeksiyöz komplikasyonların sistemik olarak ele alınmamasını ciddi şekilde eleştirmiş ve diğer komplikasyonlar için de kanıt düzeylerinin düşüklüğünden dem vurmuş. Biz steroidlerin özellikle uzun dönem yan etkilerini çok iyi biliyoruz. Ancak son yıllarda olmak üzere kısa süreli kullanımda bile zarar verebileceğini biliyoruz.
Rehberin tam cevaplayamadığı soru ARDS'in etiyolojisine bağlı olarak steroidin etkisi, yan etkisi değişebilir mi? Ciddi toplum kökenli pnömonide da HIV'ye bağlı jirovis pneumonisinde ARDS'te oluşturulan steroid çok ciddi güzel etkiler gösteriyor. Ancak immünsüpresif hastalarda, metabolik sendrom olanlar, tüberküloz, parazit riski ya da hastalığı olanlarda etkileri ya da yan etkileri hala belirgin değil. Rehber bize şu an daha sonuçlanmamış iki tane çalışma işaret ediyor. GUARD çalışması ve CORD E2 çalışması. Bu çalışmalarda belki bunlara cevap bulabileceğiz. İkinci soru şu. ARDS hastalarına ECMO, özellikle venovenöz ECMO uygulanmalı mı? Rehbere göre ciddi ARDS hastalarında seçilmiş gruplar uygulanmalı ve koşullu öneri olarak düşük derece kanıt düzeyiyle göstermiş bunu. Venovenöz ECMO hastanın kanını venöz sistemden alıyor, oksijenize ediyor, karbondioksit atıyor ve venöz sistemi tekrar geri veriliyor. Daha invazif bir yöntem, insan kaynağı ve mali kaynak gerektiriyor. Mekanik ventilatörlere göre nispeten yeni bir kullanım. 2009 yılındaki H1N1 salgında ilk büyük tecrübeler elde edilmeye başlanmıştı. Son COVID-19 salgında da ciddi tecrübe elde edildi. Bir önceki rehber 2017'ye yayınlanmıştı. O zaman yeterli kanıt yoktu. O yüzden lehte ya da aleyhte bir öneri yoktu. Bu yüzden rehber oluşturulurken 429 hastanın incelendiği iki tane randomize kontrol çalışma ele alınmış. Bu çalışmalarda konvansiyonel tedaviyle venovenöz ECMO karşılaştırılmış. Görülmüş ki venovenöz ECMO kullanıldığı zaman mortalite azalıyor. Ventilatörsüz, vazopresörsüz ve renal replasmansız günler artıyor. Yan etkilere baktığımız zaman hemoraji artıyor, pneumotoraks artıyor, muhtemel inme olayları da artıyor. Şimdi mortalite ve organ yetmezliği önlemede orta düzeyde kanıt var ama data çok kısıtlı. O yüzden rehber bunu düşük düzeyde kanıt diye bize gösteriyor. Kontrol kolunda ventilatör yönetimleri standartize değil. Bir çalışmada prone pozisyon diğer çalışmaya göre çok az kullanılmış. Ve rehberin bize özellikle vurguladığı şey ECMO merkezinin deneyimi çok önemli. Biliyoruz ki ARDS hastalarında ECMO için daha seçici davranılması lazım. Rehber özellikle PO2 FiO2 80 altında olan, ciddi respiratuar asidoz olan ARDS'in ilk 7 gündeki hastalarda faydanın daha fazla olabileceğini söylüyor. Ancak merkezler arasında fizibilite, maliyet, etkinlik ve ulaşılabilirlik farkını da göz önüne seriyor. Bu yüzden ECMO merkezlerinin düzenlenmesi bölgesel olabilir.
Bu şekilde bir öneri sunuyor bize. Bu sayede ECMO merkezi düzenlemeleri ile ECMO'nun uzun süre etkileri, işte ventilatör yönetimi için data oluşturulması, erken mobilizasyona katkısı oluyor mu? Bu tarz ECMO ile ilgili bilgilerin daha değerlenmesini istiyor. Üçüncü soru şu: ARDS hastalarına nöromüsküler blokaj yani NMB uygulanmalı mı? Rehber önerisi ciddi ARDS hastalarında erken dönemde uygulanması lehine. Bunu da koşullu ve düşük derece kanıt kesinliği öneriyor bize. 2017 rehberinde NMB ile ilgili herhangi bir öneri yoktu. Ancak ARDS'de biz bunu sık kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Bilhassa hasta ventilatör uyumsuzluğu olduğu zaman çok sık kullanılıyor ve VILI yani ventilatör ilişkili akciğer hasarını önleyici mekanizma olarak da düşünülüyor. 1598 hasta 7 randomize kontrol çalışma incelenmiş. Orta ciddi ARDS'de mortalitede azalma sağladığı gösterilmiş NMB'lerin. Ancak çalışmalardaki bias riski ve tutarsızlıklardan dolayı bu düşük kesinlik, düşük kanıt düzeyiyle öneriyor bize. Sedasyonla verilmesi fark ediyor mu? 3 tane çalışmaya göre derin sedasyona verildiği zaman mortaliteyi azaltıyor. Bir çalışmada hafif sedasyona verilince herhangi bir değişim saptanmamış. Ancak barotravmayı azalttı ve ventilatör gün artışını sağladığı gösterilmiş. Yani etki olarak da tabii ki nöromüsküler blokaj olduğu için yoğun bakım ilişkili güçlülükte artış sebep oldu gösterilmiş. Şimdi bu çalışma arasında sedasyon stratejileri çok fazla ve şu an mevcut olan rehberlerde aslında derin sedasyon yerine hafif sedasyon kullanımını öneriyor. Ki az önce 3 tane çalışma derin sedasyonla beraber kullanımının mortalite azalttığını gösteriyordu. Bir de sedasyon ve dissenkroni arasında net, yani bir derecelendirilmesi için net bir eşikler yok. Uzun süreli sonuçlar olmamasına karşın yoğun bakım ilişkili güçsüzlük endişesi de klinisyenleri bu ilaçları kullanmaktan uzak tutuyor. Şimdi çalışmaların çoğunda materyal metotta orta ağır ARDS denilmiş ama ortalama PO2 FiO2 değerine baktığımız zaman yaklaşık 100 çıkıyor. Ve çoğunda da ilk 48 saatte mekanik ventilatör uygulanmış. O yüzden rehberin önerisi verilerden kaynaklı olarak ilk 48 saat içerisinde PO2 FiO2 oranı 100 ve altında olan hastalar için.
Gene steroidde olduğu gibi dozajı, süresi, hangi ajan olduğu çalışma arasında çok farklı. Gerçi cis-atrakuryum en çok kullanılan ajan ve antiinflamatuar etkilerinden bahsediliyor. Ancak bu konuda da tam bir veri bilgimiz yok. Ve çalışmaların çoğunda da nöromusküler blokörler en fazla 48 saate kadar kullanılmış. Dördüncü sorumuz şu. ARDS hastalarına yüksek PEEP uygulanmalı mı? Recruitment'sız ya da recruitment'la. Rehber burada iki tane cevap veriyor bize. Birincisi, orta ciddi ARDS'de yüksek PEEP stratejisi uygulayalım ama recruitment yapmayalım. Koşullu öneri düşük derece kanıt kesinliğiyle beraber. Ve orta ciddi ARDS'de recruitment'ı uzun süreli yapmayalım. PEEP 35'i geçmesin ve 60 saniyeden fazla uygulama yapmayalım. Bu da güçlü öneri ve orta derece kanıt kesinliğiyle beraber. Yüksek PEEP uygulanması alveolar iyileşmeyi kolaylaştırabilir. Özellikle siklik açılma kapanma hasarını önleyebilir. Bu sayede pulmoner şant azalabilir, gaz alışverişi iyileşebilir, akciğer stresi azalabilir. Ancak yüksek PEEP akciğerde distansiyon yol açabilir. Sağ kalp afterload artışı ve venöz dönüşü azalması hemodinamik bozulma yol açabilir. Bir önceki rehberde aslında yüksek PEEP recruitment'la beraber öneriliyordu. İki tane meta-analiz gözden geçirilmiş. İlk meta-analizde 4646 hasta 18 randomize kontrollü çalışma incelenmiş. Şimdi bu çalışmalarda recruitment'sız yüksek PEEP düşük PEEP'e kıyasla mortalitede azalma sağlamış. Yüksek kanıt düzeyiyle beraber. Ve düşük kanıt düzeyiyle beraber de artmış oksijenasyon sağlamış, ventilatörsüz gününü artırmış. Muhtemelen barotravmayı da artırıyor çok çok düşük kanıt düzeyiyle beraber. Ancak şöyle bir gerçek var. Yüksek PEEP'te uzun süreli recruitment uygulanması uygulanmayanlara göre mortality artırıyor. Peki kısa süreli recruitment ya da özofagal manometri PEEP monitorizasyonu fayda sağlıyor mu? Hayır, yani mortalite üzerine belirgin bir etkisi yok bunların. Diğer randomize kontrol diğer meta-analizde 2299 hasta 3 randomize kontrol çalışma ele alınmış. Burada da orta ciddi ARDS'de yüksek PEEP uygulanması düşük PEEP'e göre survival'ı artırmış. Diğerinden farklı olarak hafif ARDS'de ise survival düşmüş.
Şimdi bu çalışma arasında yüksek PEEP stratejisi heterojen ve ilk meta-analizde hafif ARDS hastaları dışlama kriteri olarak kullanılmış. Bir diğer nokta uzun recruitment'ın yan etkili belirgin kullanılması güçlü bir öneri. Ama kısa recruitment için üst PEEP değeri ya da süre limiti net değil. Yani orada kısa recruitment mortaliteyi azaltmıyor ama orada da PEEP limiti ya da süre limiti açısından bir konsensüs yok. Özofageal basınç ile PEEP ayarlama için panelde herhangi bir fikir birliğine varılamamış. O yüzden düşük öneri düzeyinde kalmış. Burada randomize kontrollü çalışmalarda aslında çok güzel bilgiler verilmiş bize. Oksijene dayalı titrasyon, maksimum güvenli plato basıncına göre titrasyon, kompliyansa göre titrasyon teknikleri detaylı olarak tablolar şeklinde anlatılmış. Recruitment'a yanıt verme kriteri ne? Bu hala bir soru işareti. Ve spesifik hasta grupları ya da ARDS fenotipleri için ise PEEP stratejilerine yönelik herhangi bir bilgi yok. Rehber yine bize burada bir çalışmayı takip etmemizi öneriyor. K1 ARDS çalışması. Bu da hala veri toplama aşamasında. Sonuç olarak bu bir güncelleme rehberi. 2017'deki rehbere ek bilgiler sağlıyor bize. 2017'deki iki tane bilgi hala güncel olarak devam ediyor. ARDS hastalarında düşük tidal volüm ve yüksek plato basınçlarına ulaşılmadan mekanik ventilasyon stratejinin kullanılması ve şiddetli ARDS'de günde 12 saat prone pozisyon kullanılması hala önerilerde sürdürülüyor. Yeni önerilerde topladığımız zaman hepsi koşullu öneri. ARDS'de kortikosteroid öneriliyor. Venovenöz ECMO seçilmiş ciddi ARDS'de öneriliyor. Nöromusküler blokörler ARDS'nin erken döneminde öneriliyor. Orta ciddi ARDS'de yüksek PEEP stratejisi recruitment manevrası olmadan öneriliyor. Şu şekilde bir tablo yaptığımız zaman en alttaki yeşil olanlar güçlü öneriler, prone pozisyon ve akciğer koruyucu ventilasyon. Kortikosteroid ve yüksek PEEP koşullu öneri. Venovenöz ECMO ve nöromusküler blokaj koşullu öneri ama ciddi hastalarda ve önerilmeyenler uzamış recruitment manevrası ve yüksek frekanslı osilatör ventilasyon. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.